İşletme Analitiği Ünite Özet. Excel ile veri madenciliği işlemlerinin yapılabilmesi için gerekli yazılımları kurulumlarını yapmak. Microsoft Excel'in veri madenciliği eklentisinden yararlanabilmek için bazı yazılımların mevcut olması gerekmektedir. Bunlar, iki bin yedi ve sonrası sürüme sahip bir Microsoft Office yazılımı, Microsoft S Q L Server iki bin beş ya da sonrası bir sürümü ve Microsoft Excel'in Data Mining eklentisidir. Öncelikle, Microsoft S Q L Server iki bin on iki Data Mining Add-ins for Office yazılımının kurulması gerekmektedir. İlgili Setup menüsündeki adımlar izlenir. Kurulum gerçekleşince Excel'de Data Mining sekmesi ve şeridi görüntülenir. Daha sonra S S A S kurulumu gerçekleştirilir. Arayüz bileşenleri izlenerek S S A S kurulumu tamamlandıktan sonra Microsoft S Q L Server indirilip uygun lisans seçeneğiyle kurulur. Kurulum esnasında bir dizi kuralın yapılandırılması gerekir. Excel ile veri madenciliği işlemlerini gerçekleştirmek için veriyi hazırlamak. Excel, veri madenciliği işlemlerinin daha sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için verinin, kullanılmasını planlanan veri madenciliği modelleri doğrultusunda gözden geçirilmesine ve düzenlenmesine olanak sağlamaktadır. Excel'in Data Mining sekmesi altında bulunan Data Preparation grubundaki sihirbazlar verinin madencilik işlemlerine hazırlanması sürecine katkıda bulunmaktadır. Explore Data sihirbazı, verinin işlemlere başlamadan önce daha iyi bir şekilde anlaşılmasını, Clean Data sihirbazı, verinin aykırı değerlerden, outliers, arındırılmasını ve yeniden etiketlenebilmesini, relabel, sağlamaktadır. Ayrıca Sample Data sihirbazı yardımı ile veri, istenilen oranlarda rastgele, random sampling ya da amaçlı bir şekilde, oversampling, örneklendirilerek, veri madenciliği işlemlerinin, amacı doğrultusunda, daha tutarlı sonuçlar üretmesi sağlanmaktadır. Excel veri madenciliği eklentisinde bulunan veri modelleme sihirbazlarını kullanmak. Excel, veri madenciliği işlemlerinin gerçekleştirilebilmesi için beş farklı veri madenciliği modeli sihirbazı sunmakla beraber kullanıcıların kendi modellerini oluşturmalarına da imkan tanımaktadır. Classify sihirbazı, verilerin sınıflandırılarak kategorik sonuçlarının tahmin edilmesine, Estimate sihirbazı, sayısal değerlerin bulunduğu veri setinden veriler çıkararak bir tahminleme işleminin gerçekleştirilmesine, Cluster sihirbazı, verilerin benzer karakteristik özelliklerinden yola çıkarak farklı veri gruplarının oluşturulmasına, Associate sihirbazı, verilerin birlikte görülme sıklıklarından yola çıkarak veriler arasındaki ilişkilerin anlamlandırılmasına ve Forecast sihirbazı, zaman serilerinden yola çıkarak geleceğe yönelik öngörüler yapılmasına olanak tanımaktadır. Bunlara ek olarak, Advanced altında bulunan sihirbazlar ile yeni bir veri madenciliği yapısı oluşturmak, Create Mining Structure ve mevcut yapıya yeni modeller eklemek, Add Model to Structure, mümkündür. Excel'de bulunan veri madenciliği modellerinin doğruluğunu ve geçerliliğini test etmek. Kullanılan veri madenciliği modellerinin doğruluğunun ve geçerliliğinin test edilmesi, modellerin hayata geçirilmesi konusunda alınan riskleri büyük ölçüde azaltmaktadır. Excel, bu iş için dört farklı sihirbaz sunmaktadır. Accuracy Chart sihirbazı, kullanılan bir veri madenciliği modelini farklı veri setleriyle test ederek tutarlılığı analiz etmede kullanılmaktadır. Classification Matrix sihirbazı, veri madenciliği modelinin kestirimlerinin tutarlılığını bir çizelge ile değerlendirebilmektedir. Profit Chart sihirbazı, bir işletmenin hangi müşteri ile irtibat geçildiği takdirde ne gibi bir kar artışı beklendiğini grafiğe dökmektedir. Cross Validation sihirbazı ise bulunan farklı sonuçları karşılaştırarak bu karşılaştırmalardan bir rapor oluşturmaktadır.